Peki, şimdi e, müsaade ederseniz Amerika Birleşik e, Devletleri'ndeki enteresan, daha doğrusu ve önemli dikkat çeken temaslara geçeceğiz.
Kılavuzu Kargola'nın.
Çünkü hem e, MİT Başkanı İbrahim Kalın hem de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Amerika Birleşik Devletleri'nde temaslarda bulunuyor. Ve fotoğraf gelirse eğer Amerika'daki mit C I A zirvesinden konuşuluyor. Yani MİT Başkanı Kalın'la C I A Direktörü Burns ne konuştular acaba? Şimdi bu bir muhabire ya da bir gazeteciye sorulabilecek e, ve yıllardır sorulduğunda beni en çok böyle Allah'ım ya Rabbim dedirten sorudur. Hatta bize şöyle sorulurdu Yunus.
İki baş başa diyorsun.
Şimdi mesela dönemin başbakanı, o zaman parlamenter sistem varken C I A, C I A diyorum, MİT müsteşarını kabul etmiş.
Ne konuştular?
Biz zavallı muhabiri de başbakanlığın önünde bağlanmışız. Soru şöyle gelirdi. Başbakanla MİT müsteşarı ne konuşuyor?
Hayır şöyle, perde
Ya.
Perde arkasında ne var?
arkasında neler konuşuluyor?
Ne konuşuluyor? Şimdi orada
Bir şey söyleyeceğim bak. Bunu sana soran da emin ol yaşadığı ilde belediye başkanıyla görüşemez. Ama yok, görüşemez, görüşemez.
yok yok. Yok yok.
Bak çoğu böyledir.
Yok anacığım değil, ben şimdi söylettirme beni.
Bak çoğu böyledir. Belediye başkanına kimse yanlış anlamasın. Bak çoğu böyledir. Yaşadığı ilde validen bir şeyi soramaz. Hadi öyle diyeyim, biraz şey yapayım. Belediye başkanına ulaşamaz. Ama Ankara'ya döner.
<laughs> Ha, şimdi bunu hep çok güldüm yıllarca şunun için.
Perde arkasında ne var? Ne, ne, ne olabilir?
Şimdi ya başbakan, hayır başbakan bir de MİT müsteşarı.
Şimdi Yunus da gülüyor.
Acaba ben bunu nasıl bilebilirim? Ve e, şimdi Türkiye'deki gündem maddelerini sıralayarak nasıl güzel sallayabilirim diye.
Ha.
<laughs> Çünkü yapabileceğin hiçbir şey yok.
Ama zaten o soruyu bilen de salla demek
Ya o zaman Yunus. Hande Yunus'a şey sorar.
Şimdi hazır mısın Yunus
istiyordur herhalde.
Hayır.
soruya?
Şöyle sorsana Allah.
Ama bak Yunus'a gitmeden şunda.
Aha, Hande
Ya zaten sen başbakanla MİT müsteşarı arasında ne konuşulduğuna vakıf olan bir adam olsan muhabir olmazsın zaten. <laughs>
<laughs> Ya evet, ben başka bir şey oldum.
Hande, Burns İbrahim Kalın'a tam olarak ne dedi?
Şimdi bir dakika ya, hayatta ne olur bak, hayatta bu soruyu hep sormayı bekledim. Hazır mısın? Hazır mısın Yunus?
Aa, tadını çıkarıyor.
o gün geldi.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki MİT ve C I A zirvesinde neler konuşuldu? Kalın'la Burns birbirlerine ne dediler? Senden dinliyorum.
Sen de
Perde arkasını unuttun.
O oldu mu güzel?
oradasın Yunus.
Perde arkasını unuttun.
Perde arkasında neler var?
Sen de oradasın Yunus.
<laughs> Tabii sevgili izleyiciler, işin esprisi bir yana çok önemli bir görüşme ama e, tabii ki evet.
Hande Fırat şöyle,
Şimdi anlatırmış perde arkasını, ben giderim buradan.
şimdi şöyle yani sen
Evet.
<laughs> yani şimdi başlayacağım ben bütün konuşmayı. Şey, yani konuşmanın zaten arka planı bende olsa İbrahim Kalın Türkiye'ye dönmeden uçağı beni de paketler götürür herhalde. Ya da en kötü Langley çok yakın buraya, on beş yirmi dakika merkezi, onlar alıp götürebilir.
<laughs>
Yani ondan dolayı şey hani şey altı çizerek söylüyorum.
Doğru.
Konuşmanızı, görüşmenizi bilmiyorum Sayın Kalın ve Sayın Burns. Ancak şunu söyleyebiliriz tabii. Hani bugün e, neler konuşulmuş olabileceğine dair şöyle bir fikrimiz var.
Hı hı.
Yani ilk olarak M İ T'ten gelen bilgi notunda FETÖ, P K K ve DAEŞ'le mücadelenin görüşüleceği ve buradaki Türkiye'nin hassasiyetlerinin anlatılacağı bildirilmişti Türk medyasına.
Evet.
Zaten hani bunu birkaç gündür konuşuyoruz aslında. Gerçekten haftayı domine edebilecek bir e, görüşme. M İ T Başkanı ve C I A Direktörü'nün buluşması. Şayet mesela bu e, Dışişleri Bakanı olsa birçok konu görüşebilirsiniz. Yani savunma sanayi satışlarından tutun, işte e, bu ne olabilir? Doğu Akdeniz olabilir, diğer komşu ülkelerle iyileşmeler olabilir. Mesela uzakta iki ülkenin de dahil olmadığı Ukrayna gibi bir savaş bile konuşabilirsiniz. Ama M İ T ve C I A direktörü bir araya gelince tabii ilk anlamda bizim aklımıza gelen ne oluyor? Suriye ve Irak'taki Türkiye'nin e, karşı karşıya kaldığı e, terör tehditleri. Ve özellikle bu bir istihbarat örgütünün Amerika Birleşik Devletleri'nde olması ve Suriye'de ve Irak'ta bizim savaşıyor olduğumuz terör örgütüne direkt olarak A B D'nin destek veriyor olması, ondan dolayı bu görüşmeyi bence daha da önemli kılıyor.
Hı hı.
Bir de şöyle ilginç bir şey, normalde hani bilmiyoruz tabii doğal olarak yine hani e, Hakan Fidan'ın M İ T Başkanlığı döneminde böyle bir ziyaretin duyurulduğunu ben buradayken çok hatırlamıyorum. Ama böylesine önemli bir ziyaretin duyurulması ve Türkiye'nin ajandasının da belli edilmesi, yani terör örgütleriyle olan mücadele gerçekten de önemli. Burada yani bir mesaj da var. Hani C I A'ya geldik, bunlara terör örgütleriyle olan, terör örgütleriyle ilgili olan endişelerimizi ve kaygılarımızı belirtiyoruz diye. Tabii Hakan Fidan'a geçmiyoruz sanırım, değil mi Hande Fırat? Çünkü orada da bazı e, görüşmeler.
Yok, önce önce hayır. Önce bunu Hakan Fidan'ı konuşacağız. Şimdi bana bir soru gelmiş. Bu sorular bana gelince çok eğleniyorum. Yani işte o perde arkasında ne vardı Hande falan sorularına benziyor.
Tabii ben de bir şey söyleyeceğim.
Düşüneceğim. Ondan sonra Onur, editörümüz Onur. Ondan sonra bana şunu soruyor. Ee, Hande Fırat M İ T Başkanı olsa William Burns'e ne sorardı? Onur ya bilmiyorum, çok emin değilim. Ben soru mu sorardım <laughs> yoksa e, hesap mı sorardım?
Hesap mı sorardım?
<laughs> E, ama herhalde şunu sorardım. Kardeşim ne zaman vazgeçeceksiniz?
Kardeşim mi diyecektin adama, William Burns'e?
Evet. Ka- kardeşim derken şöyle bak.
Görüşme orada, görüşme orada biter. Tamam. <laughs> Sen Yunus'un sorusu.
Hayır.
Yok ya, my brother.
Kardeşim bir dakika.
William'cığım.
Öyle bro falan değil yani. O kardeşimi sen anladın.
Ya devlet adamı.
William'cım anlamında kardeşim. Kardeşim ne zaman vazgeçeceksiniz? Ne zaman akıllanacaksınız? Ortalığı karıştırmayı ne zaman bırakacaksınız?
İşte sen bu yüzden M İ T başkanı olamazsın.
Müttefiklerinle adam gibi Çalışmayı ne zaman öğreneceksin?
Sen soru.
Sana ben göndereli FETÖ'nün dosyasını şu kadar zaman oldu. Ne zaman bana iade edeceksin? Bu terör örgütüyle ilişkini ne zaman keseceksin? Ne zaman gerçekten büyük bir devlet gibi davranacaksın? Çok merak ediyorum derdim. Bu da benim son sorum olurdu hayattaki galiba.
Ben bundan, ben bundan sonra konuşmayacağım.
Yok, o şöyle, muhtemelen şöyle bir şey söylerdi o da.
<laughs> Hande dediğini dedi
Sen
Ben, ben Hande'ye katılıyorum deyip bitireceğim bunu.
diyorsun. Tamam, bitti. <laughs> Evet.
yani sen bana
Binadan çıkamazsın.
Hayır.
şöyle bir, yok hayır. Karşı tarafın sana vereceği cevap, sen bana ne zaman şöyle sağlam bir posta koyacaksın?
Hayır.
Yetmedi mi bu posta?
Nerede? Soru sordu.
Ve bu postayı beğenmedi, öyle mi?
Ben beğendim, bu savaş nedeni ya.
Vallahi yani söylemeyeceğim çünkü gerçekten başıma bela alabilirim.
<laughs> Amerika'ya savaş açmaya gidiyor.
Sonraki hareketimi söylemeyeceğim.
Hande Fırat, şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle bak şu demin şu perde arkası muhabbeti var ya Hande.
Bak şu anda bu yayını C I A izliyor, not, not edip merkeze gönderiyordur dedi. Tamam mı? O zaman şimdi ben İsmail Dükel'in sorusuna asla yanıt vermiyorum. Tabii Yunus söyleyebilirsin. Evet, dinliyorum.
Hande'cim sen zaten artık Amerikan vizesi falan alamazsın. Sen şunları.
Şimdi ben
<laughs> Efendim.
yani şöyle Onur abinin sorusuna ben şöyle bir cevap verebilirim. Ben şunu sorardım mesela. Donald Trump'ın iki bin on yedide göreve geldikten sonra Y P G'yi yalnız bırakmak istediği, bana ne dediği, biz bunlara niye koruma sağlıyoruz ki? Zaten bunlar çok uzun süredir tarihte orada bulunmuş, birbirleriyle savaşmış. Bize ne? Biz işimize bakalım, petrolü alalım dediğini farklı farklı kaynaklar yazdı. Hani ve hep yanında bulunanlar, buna Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton dahil, işte e, Temsilciler Meclisi vekilleri dahil.
Hı hı.
O zamanki dönemde kimlerin engellediği de yazılmıştı. İşte Pentagon'u buna karşı çıktı. Mesela şu an olsa onun üzerinden geçmiş yedi yıl, sekiz yıl. Şunu sorardım, bilmiyorum William Burns cevap verir miydi buna ama e, şu an A B D e, müessis nizamı içinde Y P G ile işbirliğine devam etmek isteyen taraflar kimler? Bitirelim artık yeter, hani kullanım tarihi bitti Y P G'nin diyen taraflar kimler? Ben bunu merak ederdim. Çünkü burada bu işin Pentagon'u var,
Yunus sen adamla röportaj yaptın şu an yalnız yahu.
Beyaz.
Duydun mu? Sen te- tepki koymadın, röportaj yaptın.
Yani soru öyleydi.
<laughs> Güzel bir röportaj olurdu. Yani net ve kesin. Ee, Zafer ne söyleyecektin?
Buradan William Burns'e sesleniyoruz.
Konudan hariç bu perde arkası isteyen gazeteci profili var ya.
<laughs> Ha?
Hani bu Ankara'dan işte perde arkası isteyen gazeteci profili nasıl ortaya çıktı?
Hı.
Bunun e, müsebbiplerinden bir tanesi benim de çok saygı duyduğum, sevdiğim Yavuz abimiz, Yavuz Donat abimiz.
Yavuz Donat mı?
Hı.
Niye diyeceksin? Şimdi izliyorsa belki... E, şimdi ben böyle ilk gençliğimde diyeyim, çocukluğumun sonları iyi bir gazete okuyucusuydum ve okurdum. Bütün gazeteleri buldukça okurdum. Yavuz abinin yazıları genelde şöyle başlardı. seksenlerin ikinci yarısından bahsediyorum.
Evde oturuyorum. Telefon çaldı.
Ay.
Açtım.
Ahizeyi, ahizeyi kaldırdım. Karşımda Turgut Özal.
Evet.
Yavuz ne yapıyorsun dedi.
Televizyon izliyorum dedim.
<laughs> Şimdi tamam mı? Şimdi e, Yavuz Donat ve o ekol hakikaten böyle e, bu arada.
<laughs> Konuşurken şu mikrofonu da düzelsene bak yani.
Şimdi onlar hakikaten o düzeyde o dönem gazetecilik yaptıkları için ve o dönemde işte e, daha alt seviyede çalışıp bugün yönetici olan medya profili de orada şekillendiği için hmm. onlar herkesin bir Yavuz Donat gibi dönemin başbakanlarıyla, cumhurbaşkanlarıyla bir telefon mesafesinde olduğu gibi bir kanaate sahip. Ya da Ankara'da sen bir tuşa bastığında dış işlerine, diğer tuşa bastığında iç işlerine rahatlıkla ulaşabildiğin gibi düşünceye sahipler. Perde arkası istemem sebepleri de bu olabilir.
Ya bugün Onur gerçekten kendini açtın. Bana yazdıklarını oku, bir kısmını okuyorum, bir kısmını okumuyorum. Ee, ondan sonra e, Türkiye'de C I A için çalışan gazeteciler olduğu doğru mu? Ondan sonra <laughs> ya Hande Fırat bir tuşa basıp, basıp da ulaşıyorsa falan gibi şeyler yazıyor. Ee, Onur, bu akşamki seninle olan diyaloğumu canlı yayında sona erdirmiş <laughs> bulundurmaktayım.
Vallahi.
Ee, şimdi tabii e, C I A seni izliyor.
Şimdi C I A bizi izliyor mu? Öyle dedin sen.
Özellikle şimdi bana mesaj attılar. Ee, Melik dikkat etsin konuşurken.
Dostum Burns.
<laughs> Dostum Burns.
<laughs> Telefon onların ya.
Peki şaka bir yana hakikaten yani tabii ne konuştular diye sormayacağım.
<laughs> Dostum Burns.
Özellikle e, Ankara'da oturan e, biz e, beş kişi <laughs> buradan. Ama ne gündeme gelmiş olabilir e, Melik? <clears throat> Madem dostum Burns dedin.
Yo bence yo ne gündeme gel. Gündem belli. Ne konuşuldu.
Gündem terör.
Şimdi şöyle. Şimdi FETÖ'nün iadesi, F on altı, F otuz beş hepsini bir kenara bırak. Çünkü o normal mekanizmada işleyen konular.
Hakan Fidan sormadım bu arada.
Spesifik olarak tabii tabii tabii.
Yani C I A ve MİT soruyorum şu an.
Tabii C I A, MİT.
Hı hı.
Yani zaten şey giderken Sayın e, İbrahim Kalın giderken bir çerçeve bilgi verildi.
Geçildi.
O çerçeve bilgiye bak ya geç geç hepsini en aşağıdan en satırdan bir üstüne çık, orada var ipucu. Irak, Suriye diyor. Dolayısıyla Irak, Suriye ve Y P G. Ha onu niye böyle diyorsun diyeceksin. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası bu yaz güzel olacak <laughs> açıklaması yani.
Yani aslında şöyle, Mayıs için, bu yaz için Irak ve artı Suriye'de boşlukları dolduracağız açıklamasını yapması herhalde her şeyi gösteriyor.
Evet Hande. E tabii yani bir operasyon yapacağız.
Hı.
Bir operasyon yaparken de bu adamların Y P G ile olan ilişkisini yeniden tanımlama ihtiyacı var. Bak dikkat edersen temkinli konuşuyorum. Desteğini çekme demiyorum. Ya biz tabii ki desteğini çekmesini istiyoruz da onların ne diyeceğini bilmediğim için o pozisyonu tarif etmemiz gerekiyor. Amerika Y P G pozisyonu tarif etmemiz gerekiyor bir. İkincisi bizim e, yapacağımız operasyona dair bu kez sınırı geniş tutacağız. Yani arada muhtemelen hani kalmayın diyeceğiz. Bak dost ateşine maruz kalmayın. Yani sonuç itibariyle çünkü düşündüğümüz şey eğer olacaksa ki öyle olacak. Ee, yani Irak'ta zaten belli de noktalar. Suriye'de üç tane cebi boşaltmak. Yani özellikle Münbiç, Kamışlı, e şimdi dokuz yüz on bir kilometre
Aslında şöyle, Suriye'de asıl hem Amerika'nın hem de Rusya'nın verdiği sözü tutması. Temel mesele bu.
tutmuyor hayatım, tutmuyor ya.
Tutmuyor.
İki tane mutabakat imzaladık. Üzerinden iki yıl geçti. Üzerinden iki yıl geçti. Tutmuyor yani. Ne dediler? Biz dedi meclisleri şey yerle bir edeceğiz. Ağır silahları kendimiz toplayacağız. P K K, Y P G'yi Münbiç'ten çıkaracağız.
Helikopter verdiler onları söyledikten sonra.
Kam- Kamışlı'da asla olmayacak güvenlik e, olacak. M dördün üzerinde isterseniz birlikte devriye atarız, kontrol ederiz. Hepsi var mutabakatta. Madde madde var. Yerine gelmedi. Şimdi yerine gelmediği için kendi göbeğimizi kendimiz kesmek durumunda kalacağız. Dolayısıyla oraya dair bir operasyon kaçınılmaz. Sayın Cumhurbaşkanı söylediği şey zaten hani birebir böyle tarif etmedi ama ne dedi? Bir güvenlik koridoru ve kırk kilometre içeriye kadar. E zaten üç tane cep açmışsın. Geriye o koridor tamamlayacak üç tane nokta kalmış zaten. O üç noktayı tamamladığında
Var bir nokta daha var. Amerikalıların olduğu bir nokta daha var. Tam Suriye sınırında.
işte Kamışlı, Münbiç, bir de aşağıda var. Bizim hemen
Ay Suriye sınırında Ovaköy'ün altında, Telafar'ın üstünde bir bölge var. Orada Amerikalılar var.
e tamam işte diyorum ya, yani bu operasyon olabilmesi arada kaynamayın diyeceğiz adamlara.
Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı nereden geçti Suriye'de P K K şeyle, K Y B ile konuştu?
İşte arada kaynamayınca İsmet abi, daha önce biz hatırlayın Sayın Yaşar Güler ve Sayın Hakan Fidan peş peşe açıklama yaptılar değil mi? Biz e, Emniyet İçişleri Bakanı basıldıktan sonra hani baskın girişimi, saldırı girişimi, terör girişiminde ne oldu? A, dedi ki şeydir, e, ya biz çok ciddi sonuç alıcı operasyonlara başlayacağız. Kimse arada kalmasın dedi. Ve devamda ne dedi?
Hı hı.
Enerji merkezleri dahil her yer hedefimizdir dedi.
Benim
Dolayısıyla
Peki.
tecrübem var.
burada bizim bunu e, bir netleştirmemiz
Yani bu
Toparlarsan.
netleştirmemiz gerekiyor. Son cümle, İbrahim Kalın sadece Burns'la görüşmeyecek.
Hı hı.
Kongre üyeleriyle görüşecek ve dışişleri yetkilileriyle görüşecek.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunu üst üste koyduğumuzda spesifik olarak asıl konumuz Y P G Irak Suriye operasyonu.
Peki. Evet İsmet Özçelik.
ben e, yani tecrübeme de şöyle bir şeyler oldu hep geçmişte. Eğer böyle Amerika'ya çok fazla heyetler gitmeye başlarsa, yani hep başka türlü şeyler oldu geçmişte.
Hı hı. Ne hep ne ya şimdi öyle üstü kapalı konuşmayalım, açık mesaj verelim.
Yani şöyle, yo yo şunu söyleyeceğim. Yani Amerika şöyle algılıyor bazen.
Hı hı.
Şimdi ekonomiden de biliyorsunuz çok sayıda gidip gelenler var.
Hı hı.
Başkaları da gidip geliyor. Şimdi böyle olduğu zaman sanki kendilerine Türkiye muhtaçmış gibi bir algıya kapılıyorlar. Ve mesela oralarda Amerikalıların bak siz bunları yapacaksınız ama İşte biz D A H'a karşı Y P G ile P K K ile ortak mücadele ediyoruz. Onlara e, belli güvenceler sağlamaya çalışan tutum içerisine de girebilirler. Ben öyle de bir sıkıntını, e, sıkıntının yaşanabilmiş olabileceğini sanıyorum.
Yo İsmet abi, biz üç tane operasyonu onlara rağmen yaptık.
Şimdi ya anlıyorum da şimdi bakın yaparsın ayrı bir şey.
Onlara rağmen yaptık Suriye'de. Yine rağmen yaparsın. Ha.
Onlar senden bu tür talepte bulunabilirler.
Eyvallah, zaten bulunuyor.
Nitekim mesela Suriye'de yapılan açıklamalar var. Ee, nedir? Ee, Mazlum Kobani'nin açıklaması var.
Ha.
Mesela adam diyor ki işte F on altıları verecekler ama bize karşı kullanılmayacağı konusunda güvence aldık falan diyor yani.
Hı.
Ya onu Yunanlar da diyor.
Şimdi hayır işte
Geç onu abi.
Peki.
yani bu tür işler de olabilir. Ee, tabii giden insan şeyler bizim Türk heyeti elbette buna karşı gereken yanıtları verecektir ama Amerika biraz yüzsüzdür. Bu tür taleplerle de karşına çıkabilir. Ben sadece onu söylemek istiyorum.
Ya bekle diyebilir sana.
Peki Zafer Şahin.
Yani muhtemeldir de öyle diyecek şu. Be- bekle biraz daha.
Zafer Şahin. Aynı soru. Yani e, tabii ki içeriğini <laughs> sana sor, yani <laughs> bu kadar konuşup üstüne.
Zafer tam olarak ne
Ne konuşmuşlardır oğlum sen?
Tam olarak ne konuştular ya? <laughs> Yani Burns e, Kalın'a, Kalın Burns'e ne dedi? Şaka bir yana hakikaten gündem belli. FETÖ, P K K, P Y D, Y P G, D H terör örgütleri. E, Türkiye'nin e, taleplerine e, olası ne söylenmiş olabilir? Türkiye kararlarını nasıl vurgulamış olabilir?
Ya burada Türkiye ile Amerika arasındaki çatışmalı alanlar belli zaten. En başta işte senin işaret ettiğin Suriye'nin kuzeyinde oluşturmaya çalıştıkları ve kara gücü, kendi kara güçleri olarak ilan ettikleri terör yapılanması, ee, işte altmış bin tır dolusu silah verdikleri, bir şekilde farklı adlarla legalleştirmeye çalıştıkları, işte Y P G diyorlar, S D G diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu oluşum. E, bunun dışında e, Gazze meselesinde Türkiye e, her ne kadar e, aksini iddia edenler de olsa da kilit rol oynayan ülke, öncü ülke konumunda. E, bu tabii ki konuşuluyordur. E, Türkiye'de Milli İstihbarat Teşkilatımız son dönemde İsrail'e yönelik, Mossad'a yönelik çok ciddi içeride operasyonlar gerçekleştiriliyor.
Doğru.
Ben bunun da e, bu görüşmelerde muhakkak gündeme gelebilecek başlıklardan biri olduğu kanaatindeyim.
Geldiğini düşünüyorum.
Çünkü e, çok uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. İşte C I A, Mossad, bütün bu e, gizli servislerin özellikle de mevzu bahis olan Orta Doğu'ysa e, aralarında sarsılmaz bir ilişki ağı muhakkak vardır. Yani buradaki denklemde Türkiye ile Amerika e, yeni oluşan bu denklemde hangi noktalarda çıkarları örtüşüyor, hangi noktalarda ayrışıyorlarsa e, o konular konuşulacaktır. Ukrayna meselesi de buna dahildir. E, FETÖ meselesi de buna dahildir. Ama ben e, ilk sıralarda Y P G terör örgütü ve Gazze meselesinin e, olduğu kanaatindeyim.
İsmail Dükel.
Yani çerçevesi belli. Başlıklar da belli. Tabii orada kimin kime ne dediği, kimin Hı. kimden ne istediği ya da kimin kimine e, kime ne yapması konusunda ne kadar izin verdiği ile alakalı bir mevzu var ortada. Şimdi e, Türkiye diyor ki ben orada operasyon yapmak durumundayım. E tamam yap olur ama e, ya ama şuralarda yapabilirsin. E, ama yok oralar benim işime gelmiyor. Şuralarda yapmam lazım. E, o zaman olmaz. Yani e, çerçeve tam birebir bu kelimelerle değil ama bu şekilde e, ol, oldu, daha önce oldu ve olmaya devam ediyor. Evet doğru, bir süre önce Amerika'ya rağmen e, orada bir operasyon yaptık Suriye'de. Belli hedefler vuruldu. E, arkasından bir Amerika F on altısı e, bizim e, İHA'mızı e, düşürdü. Yani e, ondan sonra ne oldu süreç? Kesintiye uğradı. Şimdi tekrar bir süre e, başladı.
Yok, kesintiye uğramadı. Bakın süreci tam olarak süreci tam olarak analiz etmemişsiniz.
Kuzey Irak'tan bahsetmiyorum, Suriye'den bahsediyorum.
Şu oldu.
Ne oldu?
Onlar bizim SİHA'mızı düşürdükten sonra biz orada Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, üsleri olarak kabul ettiği ve bir devlet altyapısı oluşturduğu terör örgütüne ait bütün o e, altyapıyı çökerttik.
O daha, daha önce daha önce yapıldı.
Gerçekleştirdiğimiz saldırılarla.
Daha önce yapıldı o.
Hayır, SİHA, SİHA vurulmasından sonra, son SİHA vurulmasından sonra Türkiye Amerika'ya rağmen orada elektrik santralinden tut petrol kuyularına kadar Amerika'nın gözetiminde ve korumasında vücut buldurulmaya çalışılan terör örgütüne darbesini vurdu.
O daha önce yapıldı zaten. altı Ekim iki bin yirmi üç. altı Ekim iki bin yirmi üç. E tamam, o zaman niye konuşuyoruz ki şimdi? Aynen bu minvalde devam edelim.
Ne yapalım? Mesela Amerika'ya savaş mı ilan edelim? Yani ikili ilişkiler dünyada böyle yürüyor.
Hayır yani ama e, ama yani şimdi hayır tamam da yani biraz önce <clears throat> biraz önce çizdiğin tablo biraz önce çizdiğin tablo e, yani Amerika'ya savaş ilan etmişiz.
Böyle yürüyor yani. O size bir şey yapmaya çalışıyor. Siz ona karşılık veriyorsunuz.
Yani çizdiğin tablo oydu. Ben de diyorum ki eğer tablo buysa, eğer bu bunlar yapıldıysa aynı şekilde devam edilsin. Bu görüşmelere ne gerek var?
Ben şimdi şöyle bakın.
Yani
Ben Amerika'ya savaş ilan ettik demedim. O sizin kendi e, yaptığınız sıfatlama, tanımlama.
ya ben ben de demedim. Yo hayır, Amerika'ya savaş mı ilan edelim diyen sendin. Ben değilim ki sevgili Zafer.
Hayır, siz diyorsunuz ya mesela İHA'mızı vurdular ve süreç kesintiye uğradı. Hayır, süreç kesintiye uğramadı. Ben size sadece o yanlışınızı düzelttim.
Hayır. Süreç, süreç, süreç kesintiye uğramadıysa şimdi yeni bir süreci niye başlatıyoruz?
Süreç kesintiye falan uğramadı.
O süreç devam etsin. Orada konsept değişmedi ki. Ya da insanların hayalleri değişmedi ki.
İsmail Bey, ya dış politika
Amerika Birleşik Devletleri'nin o bölgeye ilişkin yaptıkları da değişmedi. Her şey aynen devam ediyor, değil mi?
evet değişmeyecek. Değişmeyecek zaten.
Değişmedi değil mi?
Zaten değişmeyecek.
E tamam o zaman.
Şimdi bakın sizin mantığınızla biz hareket ediyor olsaydık yıllardır engellemeye çalıştığımız o koridor devlet şimdiye çoktan Akdeniz'e açılmıştı. Ya bu bir oyun, bu, bu güç mücadelesi. Engelliyorsun. Barış Pınarı'ndan, Fırat Kalkanı'ndan tut iki bin on altı yirmi üç Ağustos'tan bu yana Türkiye o projeyi engelliyor, engellemeye çalışıyor.
Tamam.
Yani dolayısıyla ama bu, bak bunu şöyle yapabilirsin.
Geldiğimiz nokta, geldiğimiz nokta şu. Niye gel, geldiğimiz nokta şu.
Bunu şöyle yapabilirsin. Eğer bir Suriye'ysen, bir Kuzey Kore'ysen bütün ilişkileri keseceğim dersin.
Geldiğimiz nokta şu.
Ama biz bir Suriye ya da Kuzey Kore değiliz.
Ee, iddiaya göre yetmiş beş bin ile yüz elli bin kişi arasında değişen, sayıyı bilmiyorum, bir e, Y P G silahlı gücü.
Evet. Evet.
Evet.
Ve bütün bu silahlar da biraz önce konuşuldu, konuştuk, bildiğimizde Amerika verdi.
Evet, Amerika verdi. Doğru.
Ki ben bu silahları toplayacağım demesine rağmen verdi. İki yıl önce iki kere e, mutabakat yaptık, sözleşme imzaladık, anlaşma yaptık. E, karşılığı olmadı.
İki yıl önce değil, iki yıl önce biz bu konuda herhangi bir mutabakat ya da anlaşma yapmadık.
Yani
Biz en son Barış Pınarı'nı gerçekleştirirken iki bin on dokuz yılında, iki bin on dokuz yılında ya yapılabilir.
abi ben yirmi yıldır yirmi yıldır bu mutabakatların yapıldığını bekliyorum. İki yıl önce
Tamam,
Şimdi
de mutlaka bir
şey diyorsunuz değil mi?
Amerika'nın,
mutabakat yapıldı yani.
Suriye'nin kuzeyindeki
Hayır, iki,
ya şimdi ben
mutabakatı
iki anlaşma,
şunu
demiyor musunuz?
biraz önce Milik, biraz önce Melik de söyledi bunu zaten.
anlamadım. Amerika'nın Amerika'nın Y P G'ye verdiği desteğin sorumlusu da mı Türkiye? Bize onu mu anlatmaya çalışıyorsunuz?
Hayır, onu anlatmıyorum.
Neyi anlatmaya çalışıyorsunuz?
Onu anlatmıyorum. Amerika gözümüze e, soka soka bunları yaparken biz hala neyin peşindeyiz onu anlamaya çalışıyorum.
Ben de şöyle söyleyeyim.
Tamam mı? Ya bu kadar basit.
Amerika, bak ben de şöyle söyleyeyim.
Sen çok güzel bir şey söyledin. Bizim İHA'mızı düşürdüler. Biz ona cevap verdik. Şunu yaptık. Abi tamam, güzel.
Evet, aynen de böyle.
Güzel.
E, aynen de böyle.
O zaman şimdi neyi pazarlığı, neyin görüşmesini yapıyoruz? O tarihte ne yaptıysak
Pazarlık değil.
İsmail Bey, şöyle çok güzel bir çok güzel bir klişe vardır.
aynen yapalım. Eğer o tarihte tuttuysa aynen devam edelim diyorum.
Bakın kiminle bakın kiminle savaşıyorsanız onunla barış masasına oturursunuz.
Kötü bir şey demiyorum.
Kiminle mücadele ediyorsanız onunla muhatap olursunuz. Yani biz bu bölgedeki e, hasmımız, perde arkasındaki hasmımız Amerika Birleşik Devletleri ise elbette ki gidip Kuzey Kore ile bu görüşmeleri yapmayacağız. Amerika ile yapacağız. Yani bunu anlamamak, neden ben bunu çözemiyorum?
Şöyle yapalım. Ee, bir sonraki unutma, unutma reklama gitmem gerekiyor.
Ya da buradan nereye varmak istiyorsunuz gerçekten anlamıyorum.
Yanıt verebilirsiniz birbirinize. Yunus, reklama gidiyorum. Ee, dönüşte beraberiz. Bizden ayrılmayın efendim.